Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasman serimizin altıncı maçını yapacağız. Şu anda e, biz Manchester City takımını seçtik. Karşımıza da Bayern Münih geldi rakip olarak. Oyun planlarını ayarladık. Şimdi maça geçeceğiz. İlk beş maç itibariyle iki beraberlik, bir galibiyet ve iki mağlubiyetimiz bulunmakta. Klasman atlamak için puan ve puanlara ihtiyacımız var. Beraberlikte de puan alıyoruz fakat bizim galibiyete ihtiyacımız var. Galibiyette daha fazla puan alıp bir üst klasmana yükselme şansımız artıyor. Bakalım bu maçta hedefimiz galibiyet. İnşallah galibiyeti de alırız. Maç Allianz Arena'da Bayern Münih stadyumunda oynanacak. Şu anda görüyorsunuz giriş seremonisi ve maça Bayern Münih başladı. Artık e, galibiyet sayılarımızı arttırıp bir üst klasmana rahat bir şekilde çıkmak istiyoruz ama bakalım karşımızda nasıl bir rakip olacak ve e, biz üstünlük kurabilecek miyiz onlara karşı? Şu anda free kick kazandı Bayern Münih ve bu free kickler P E S'te tehlikeli oluyor. Yani iyi kullanılırsa top ağlara gidebiliyor ve e, ciddi tehdit, yani ceza sahası dışında yaptığımız faullerde ciddi bir tehditle karşı karşıya kalıyoruz. Yani en iyisi faul yapmamak. Şu anda Lewandowski ile tehlikeli geldi Bayern Münih. Sané'ye çevirdi ama Ederson kurtarıyor. Açısı dardı Sané'nin ve dolayısıyla da Ederson topa sahip oldu. Şimdi biz çıkmak istiyoruz. Sterling pasını aktarmak istedi Fernandinho'ya doğru ama araya girdi savunma. Atağımız devam edecek. Ama Agüero'dan topu aldı savunma. Şimdi Rodri ile geliyoruz. De Bruyne, Agüero, Mahrez, tekrar Agüero vuruyor, direkten dönüyor. İnanılmaz bir pozisyon. Maçın henüz başında onuncu dakikasında top direkten döndü. Ciddi bir şans yakalamıştık ama değerlendiremedik. İlk on dakika itibariyle Bayern Münih'in de bizim de pozisyonlarımız var. Maç hareketli başladı. Ama artık bizim galibiyet ve galibiyetlere ihtiyacımız var. Yayının başında da söylemiştim. Şu anda tehlikeli geliyor Bayern Münih. Lewandowski durdurmak çok zor ama Ederson kritik bir kurtarış yaptı ve maçın bir sıfır olmasına engel oldu. Korner kullanıldı. Boşta kaldı. Goretzka vurdu. Döndü. Sonrasında Ederson topa sahip oluyor.
Yani on ikinci klasmanda bir galibiyet serimiz vardı ama on birinci klasmanda öyle bir seri henüz yakalayamadık. Ee, daha zordu on ikinci klasmana göre. Yani, e, alınan galibiyet, beraberlik ve mağlubiyetlerden de zaten bunu anlayabilirsiniz. Ama artık, e, bir şekilde bir seri yakalayıp devam etmemiz gerekiyor. Eğer üst klasmana çıkmak istersek Sterling pasını aktardı. Alaba çizgiden çıkardı. Tehlikeli geldik yine. Maçın yirminci dakikası. Bayern Münih savunması şimdi topu uzaklaştırmak istiyor ve uzaklaştırdılar. Müller'le şimdi atağa çıkıyorlar. Pasını aktardı Lewandowski ama Ruben Dias araya girdi. Çıkarken top kaybet-, kaybetmemek gerekiyor. Yoksa direkt atak olarak dönüyor kalenize. Şimdi bir hata, Lewandowski topu ağlara gönderdi. bir sıfır mağlup duruma düştük. Biz galibiyet lazım, galibiyet almamız gerekiyor derken golü kalemizde gördük maalesef. Maçın yirmi beşinci dakikası, henüz daha çok dakika var önümüzde. Agüero şimdi gitmek isterken savunma araya girdi. Müller'den ters tarafa Sané. Savunmamız dengesiz yakalanmıştı ama Laporte araya girdi. Agüero bomboş top istiyor. Sterling şimdi onu gördü. Agüero gidiyor. Agüero şutunu da attı ama Neuer çok iyi çıkardı. Gerçekten muhteşem bir kurtarış. Belki de maçın kurtarışı olabilecek güzellikte. Biraz daha baskılı oynuyoruz bu dakikalarda. Agüero'dan Sterling'e doğru ama arkasında kaldı. Pavard araya girdi. Ondan da bir pas hatası ve Mendy yerde. Orada garip şeyler oluyor. Bütün futbolcular yere düştü. Top Sterling'in önünde kaldı. Garip bir şekilde Sergio Agüero'ya döndü. Agüero vurdu, yine Neuer. Yine Neuer, yine Neuer. Manuel Neuer de günümüz futbolunda sayılı kalecilerden bir tanesi. Bayern Münih'te bunu da açıkça görüyoruz zaten. Şimdi Agüero'nun önünde kaldı. Agüero vurdu, bu sefer affetmiyor. otuz beşinci dakikada beraberliği yakaladık ve durum bir bire geldi. Bayern Münih santra ile oyunu hareketlendirdi. Santra dönüşünde bir gol yemememiz gerekiyor. Tehlikeli geldiler. Sané ortaladı. Top boşta kaldı. Şut dışarı gidiyor. Yakın mesafeden. Ederson'la oyunu hareketlendireceğiz. İlk yarı bitmeden bir gol bulursak tabii çok iyi olur. Ama bakalım. Ve ilk yarıyı gol yemeden tamamlamak da önemli tabii ki. Gelişi güzel bir vuruş. Ama öncesinde hakemin düdüğü vardı. Faulü verdi Bayern Münih'e. Alaba içeriye ortalıyor. Müller'den değişik bir vuruş ama dışarı gitti o da.
İlk yarı gayet güzel bir maç izliyoruz bu dakikaya kadar. Ataklar, pozisyonlar, goller aynı şekilde her iki takımda da karşılıklı. Mahrez şimdi Agüero'nun önüne doğru atmak istedi ama biraz geç kaldı ve sonra öncesinde de offside bayrağı var. Agüero ile oynuyorsanız e, defansın arkasına attığınız paslarda tehlike yaratabiliyor. Yani genelde yaratıyor. Çünkü hızlı bir oyuncu. Şimdi Bayern Münih geliyor. İlk yarı bitmeden bir gol bulmak istiyorlar. Top, dönen topu yine onlar aldı. Müller kanatta ilerliyor ama Fernandinho ayak koydu ve topu uzaklaştırdı. Şimdi Sterling önünde boş bir alan var. Bu alanları sever. Topla ilerliyor. Ortasını yaptı ama savunma. İlk yarının sonuna bir dakika eklenmişti. Şu anda da o bir dakika dolmak üzere. Fernandinho'dan Mahrez'e. Mahrez geri çıkardı. Tekrar Mahrez'e döndük. Pas içeriye ama savunma uzaklaştırdı. İlk yarıda bitiyor bu hatanın ardından. İlk yarıda bir bir beraberlik var. Şu an için her iki takım da aynı on bir ile sahada. Herhangi bir oyuncu değişikliği yok. Maçta denge var çünkü herhangi bir oyuncu değişikliğine ihtiyaç duymadı her iki takım da. Biz de maça başladığımız kadroyla mücadelemize devam edeceğiz. Fernandinho topu kazandı. Şimdi Agüero'nun önüne doğru ama Alaba iyi girdi araya. İkinci yarıda yine hareketli başladı. Her iki takım da bir an önce golü bulmak istiyor. Çünkü galibiyete ihtiyacımız var. Aynı şekilde muhtemelen rakibin de galibiyete ihtiyacı var. Şu anda orta sahada e, karşılıklı top kayıplarıyla geçilen dakikalar. Laporte defansta topu aldı. Aktardı Cancelo'ya. Cancelo topu kaybetti şimdi. Tehlikeli bir yerde Müller'den Lewandowski'ye. Lewandowski bu hatayı affetmiyor ve iki bir yenik durumdayız şu anda. Çok amatörce yapılmış bir hata ve tabii karşınızda Bayern Münih varsa bu tür hataları yapmamanız gerekiyor. Şu anda iki bir geriye düştük. Mahrez'den Agüero'ya doğru bir cevap verebilecek miyiz? Agüero topa dokunamadı. Neuer çıktı. Tehlikeyi sezdi ve topu aldı.
Bayern Münih yine hazırlık paslarıyla yarı sahamıza kadar geldi. Fakat sonrasında topu kazandık. Agüero Sterling'e dönmek isterken kaybettik topu tekrardan. Müller şimdi bir ara pası Lewandowski. Ama öncesinde Müller'e yapılan bir faul var. Serbest vuruş kazandı Bayern Münih. Tüm hatlarımızda kendi yarı sahamızdayız şu anda. Bayern Münih yükleniyor. De Bruyne savunmadan topu çıkardı. Goretzka'ya geldi. Sonrasında bir karambol. Orada top kayıpları var. Şut kaleye ama Ederson topun sahibi. Maçta altmış üç dakika geride kalırken iki bir Bayern Münih'in üstünlüğü devam ediyor. Şimdi topu kazandık. Tehlikeli bir atak geliştirebilecek miyiz derken aynı anda topu kaybettik. Sané sol kanattan geliyor şimdi. Ortası içeriye. Mendy orada uzaklaştırıyor topu. Davies. Şimdi topla hareket halinde Kimmich'e döndü. Ondan Goretzka'ya. Serge Gnabry. Ondan Sané'ye. Ama savunmamız dikkatli. Derken yine kaybettik topu. Müller. Gnabry topla buluştu. Bomboş pozisyonda topu ağlarımıza gönderdi ve üçüncü golü de kalemizde gördük. Maç yani kötü bir yere doğru gidiyor. üç gol yedik. Karşılık vermemiz gerekiyor. Galibiyet gerekiyor. Oyuncu değişiklikleriyle devam edeceğiz şimdi. Fernandinho'nun yerine İlkay'ı aldık. Ve maça Santra ile başlayacağız. altmış sekizinci dakika. Yani gollerin ardı arda gelmesi biraz da moralleri alt üst etti tabii ki. Ve bir top kaybı daha mı derken İlkay Ruben Dias'a dönüyor. De Bruyne orta sahada topla buluştu. Pası Mahrez'e. Mahrez geçti. Pasını aktardı. Agüero şutunu da çekti ama Neuer kalede geçit vermiyor. Birçok pozisyonda olduğu gibi. Şimdi De Bruyne pasını aktardı. Sterling tekrar Agüero'ya. Ara paslar tehlike yaratıyor. Agüero, Agüero iki iki, üç iki. Agüero ile farkı bire indirdik. Bakalım. Önümüzde daha en az on beş dakika var. Uzatmalarla birlikte belki yirmi dakikayı bulabilir. Bir gol daha bulabiliriz. Belki iki gol. Haydi çocuklar. Ama bu hataları yapmamamız gerekiyor tabii ki. Sané ortaya çıkarmak isterken araya girdik.
Gollü bir maç düello şeklinde geçiyor. Ama şu anda üç iki mağlubuz. Skor tabelasında da görebileceğiniz üzere. Şimdi tehlikeli geliyorlar. dört olmasın, dört olmasın Ederson. Ederson da bugün birçok kurtarış yaptı. Hani belki de farkın açılmamasında Neuer'le birlikte onun da payı var. Maçın kopmamasında daha doğrusu. Yani her iki takım da birçok pozisyona girdi. Fakat değerlendirilen pozisyon beş tane. Şimdi Mahrez karşı karşıya. Neuer çıktı, topu ayağından biraz fazla açınca Mahrez kaybetti. İnanılmaz şeyler oluyor. Maçta tempo çok yüksek. seksen ikinci dakika oldu tabii. Zaman da akıyor bir yandan. Bir an önce golü bulmamız gerekiyor. Agüero yine gösterdi koşusunu ama savunma araya girdi. Foul bekledik. Evet, hakem verdi. Şimdi hemen hızlı başladık. Agüero Sterling'e, hızlı bir oyuncu kendisi. Geçti. Pasını aktardı. Agüero'nun önünde kalmadı ama savunma araya giriyor. Bu dakikalarda baskımız var. Gol arıyoruz. Bayern Münih topla çıkmakta zorlanıyor ve bizim kaybettiğimiz toplarla daha çok atak bulmaya çalışıyorlar. Şimdi tacı kullanacağız. Dakika seksen sekiz. Bakalım dördüncü hakem kaç dakika uzatma verecek ve bu uzatmaları da değerlendirebilecek miyiz? Şimdi Lewandowski'ye savunmamızdan çarpan top önünde kaldı ama sonrasında tehlikeli bir atak gelmedi. Mendy. Artı iki olarak gösterildi. Uzatma dakikaları, belki son bir atak şansı bizim için. Sterling şimdi önünde boş bir alan. Agüero tek içeride. Sterling ortasını yaptı ama Neuer bunu da tuttu ve maçı bitirdi diyebiliriz. Hakemden artık bitiş düdüğünü bekliyoruz ve o da geldi. altıncı maçımızda da galibiyetle tanışamıyoruz ve üç iki mağlup olduk. Önümüzde dört maçımız kaldı. Bu dört maçta maksimum galibiyet alıp bir üst klasmana çıkmak istiyoruz. Ee, videomu izleyip beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.